Ne oldu?
Sen orayı açtın da ben bir şey duymadım.
Nasıl duymadın? Fark etmedin mi?
Ay darin darin. Aa bu kim lan?
İşte ondan oldu.
Sen mi okudun?
Ne?
Ayda rinda rinda dedi.
Ben okudum onu.
Ey. E ama ha önceden kaydettiydin.
Nasıl yani?
Ay
darin darin.
Hayda hayda rinda rinda diyor.
Baba sen Allah bir şey diyeceğim. Kolonyayı bak eline sür diyorum sana, sen kolonyayı Koronadan dolayı babam kolonyaya başladı arkadaşlar.
Mehmet abi de kolonyaya içimi de
dikip etil alkol içiyor. Sabahtan.
Attım flash.
Ya bir canı var.
Ay. Ersin'e diz.
E, cevap doğru mu ki hemen sevindin öyle bak. Yani daha doğru diye bir şey var mı? Üzüleceksiniz. Zaten yarışma burada üzülmeye geliyoruz. Eğlenmeye değil. Yenilen, kaybeden kişi eğlenmesin. Eğlenecek kişi yok. Üzülmeye geldik yani. Çocuk, çocuk. Evet. Sekizinci sorumuz şöyle. Bir yılda
yüz yirmi bir.
Hangi konuda?
Onun Nasıl lan yüz yirmi bir? on bir ile on biri çarpınca yüz yirmi bir mi ediyor? Ya kardeşim.
Abi bulacağız onları.
Biri aşağı düştü. Biri şuradan aşağı düştü. Kimdi o?
Bir bakıyorum. Geldi. Site'da şu an.
Tamam.
Az pişmiş antrikot yemeye götürüyorum. Yedikten sonra diyeceksin ki Ahmet abi sikini ağzıma ver. Aşkım tam bu anda girmen hoş olmadı.
Ben T R'ye nasıl geçeceğim ya? Chat bilen var mı? Bunu nasıl kapatacağım? Abi sikeceğim şimdi. Ha. T R, ha, T R şifresini yazınca giriyordu sanki zaten değil mi?
Dur ya. Ha tamam, şifre o değilmiş zaten. Şifre o değilmiş, şifre o değilmiş beyler. Şifre o değilmiş. Oğlum Oğuz. Oğlum Şifrem ne benim, amına koyacağım şimdi ha.
Alo. Alo. Fatih abi ne yapıyorsun ya?
Şöyle bir şey deniyordu. Deniyordu ki Jrokez Bey nerede? Heh. Deniyordu ki sen Efe olmak için kırmızı ışık mı açtın?
Ya bir şey diyeceğim.
Şu an Efe oyu kaçım.
Adamla niye dalga geçiyorsun?
Adamla niye dalga geçiyorsun?
Şu an Efe oyu kaçım. Efe oyu kaçım şu an.
Kemal Bey, ciddiyetinizi koruyun.
Özür dilerim.
Ee, yalnız.
Ferit.
Niye?
Ferit sandım oğlum.
Korktun mu?
Oğlum bir caz yapıyor.
Otur bakayım nasıl Ferit oluyor.
Oğlum ben...
Ferit olsana direkt.
Ferit olayım mı?
Ama direkt Ferit ol. Müzisyen olma. Ferit olarak.
Ya bu ne abi ya? Clown Fiesta ya.
Kesper.
<laughs> Ne oldu lan?
Hadi yap.
<laughs> Nasıl gülüyor ama? Bir dakika bir, bir tane gülsene bir.
Ya nasıl güleyim şimdi amına koyayım?
Ama öyle söyleyince de olmuyor mu?
Hayatta gülemem öyle.
Girişte Ata Demirer Trakya şivesiyle karanlık diyor. Harbi diyor mu lan? <laughs> Ananı sikeyim. Ya biz topluca çok gerizekalı insanlarız ya. <laughs> Karanlık.
Ye sıç yat. Ye sıç yat. Olur mu ya? Olur mu ya? Ne vuruyorsun lan? Ne, ne vuruyorsun? Allah. Ne vuruyorsun? Gel kavga al. Al, al, gel al al. Al, al. Ne oldu? Kavga hoşuna mı gitti ha? Kavga hoşuna mı gitti? Al. Al. Vurma lan. Al. Al. Ha? Gel V S. Gel V S. Kaşık surat. Gel. Hadi kızım yapıyoruz haydi.
Yapsana onların arasında.
Ağaçları ben ekmiştim zaten. Götünüzü
Evet, ona da Bediran ekti bu arada ya.
Ben gidiyorum.
Allah beni cezalandırıyor amına koyayım.
üç lira yollamış. Abi depresyondan nasıl çıkılır? Ağlayarak otuz bir çek. Ya Allah Allah. Ya şu depresyona bu kadar takmayın ya. Kardeşim neden keyif alıyorsan ona yönel. Onu yap. Tertemiz. Kafanı dağıt ya. Şimdi çık oksijen al, biraz spor yap, bir kendine.
Aldım, geri aldım, geri aldım. Aa, sen de beni, sen de beni. Senin eğimini kolunu siktim. Şunu beni kurtarsana. Lan oğlum beni kurtarsana.
Allah.
Canım anan. <laughs> Öyle mi? Fire Lannister hoş geldin yavrum. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Kesene bereket. Oh. Oh. Yerim seni. Ya küçücük bebekti, kafa hiçbir şeye ermiyor, hiçbir şeye gülmüyor, ölü gibi oturuyor. Şimdi nasıl büyüdü ya? Manyak mı ya? Manyak mı ya? Bak Mert Verz lavuğunu görüyor musun? Bak abone olmuş. Lavuk diyor ki sana bir kodum diyor, yere yapıştı diyor. Ne yapacaksın lan ona? Onu alacağım bir kocan lavuğa böyle. Bir kocan lavuğa. Değil mi? Lavuğa bir kocan lavuğa.
Evin yarısı yok ya da.
Evin yarısı yok değil. Orada duvar vardı. Duvarı kırdık işte.
Kemal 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 geçemiyorum.
Allah aşkına R P'lere bakar mısınız?
Yalnız bir şey değil mi? Tavan kırık amına.
Kemal. <laughs> Ulan ya. Çok iyi ya. R P'lere bak amına koyayım. Salak orada duvar vardı, duvarı kırdım. Ben chat'e anlattım. Chat anladı. Sen neyin R P'sini?
Büyümüş yen varıyor amına koyayım yen lan. Ya mimik yapma, bu ne, bu ne hareket? Ne yapıyorsun ya? Öyle mimik mi olur? Bir koyacağım yumruğu, vuracağım böyle. O kadar tatlı ki böyle bam diye vuracağım yumruğu. Ama çok tatlı. Aşkım hayır bak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Böyle böyle şey yap, böyle poz veriyor falan. Ne yapıyorsun ya?
Kaybettiniz diyerek çıkarmış tek taşak. Karşıdaki adam çıkarmış üç taşak.
Ay amına koyayım ya. Üç taşaklı çıkmış. Adam harbi şanssız bassız bir orospu çocuğu. Of. Hay Allah'ım ya.
Bu benim bu arada abi ya, bu şanssızlık.
Ne demek tek taşağım var?
Tek taşağım
Hayır hayır, şanssızlık seviyesi olarak.
Göt olmaya hazır mısın deyip çıkarttı. Üç taşak da bende var. Hay Allah'ım. Tövbe yarabbim ya. Ne kafasıyla yapıyorlar oğlum bunları? Taş, taşağını çalmış diye bizim chatte de biri. Başka var mı? Bir de bir de
Cik yapıyor sigaradan falan. Abi gitmeyin. Chat korona değilim abi. I am not infected ya. Alo. Temizim abi. Bakın nefesimi tutabiliyorum.
Tamam abi, ikna olduk.
Daha da tutarım yani ha. Turp gibiyim yani. <coughs>
Baba. Aferin. Gel bakayım. Baba dersen yersin. Baba. Aferin. Aferin.
Konuşurduk, sohbet de ederdik. İşte internet or. Siz niye üçünüz birleştiniz?
Bakın. Bakın buraya.
Şimdi biz üçümüzün birleşti.
<laughs> Bakın.
Arkadaşlar olayın ciddiyetini kavrayın.
Dönmeyi hiç düşünmediler chat. Bu vatanı evlatlarına bırakabilmek için canlarını gözlerini bile kırpmadan verdiler. Saygıyla ve minnetle şehitlerimizi anıyoruz.
Videoyu beğendiyseniz, hatta beğenmediyseniz beğenin amına koyayım. Ya azıcık yani emeğe saygı lütfen, bak o kadar uğraştık ya, yeter artık. İzleyip beğenip yorum atın lütfen, rica ediyorum.